Türküde kullanacak olduğumuz notalar si bemol iki, ikinci perde. Diğer notalarımız natürel oluyor. Do, re, mi, sol ve la, alt boş tel. Ben bu türküyü dört bölümde solfejlendireceğim. Birinci bölümden başlıyorum. Yollar seni gide gide usandım. La mi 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 re re mi re re mi re do re re mi re re do re. İkinci bölüm. Yollar seni gide gide usandım. Sol mi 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 re re mi re do re do si do si re do do si do. Üçüncü bölüm. Ayağıma diken battı gül sandım. Do re re mi re do re do si do si la si la do si si la si. Dördüncü bölüm. Di yürü yürü de muhannet gelin. Si do re do si do si la do si la si la do si si la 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 la. Bundan sonraki sözlerde ben de seni bir vefalı yar sandım. Birinci bölümün aynısı. Yine ben de seni bir vefalı yar sandım. İkinci bölümün aynısı. De gidenin kızı senden yar olmaz. Üçüncü bölümün aynısı. Di yürü yürü de zalimin kızı. Dördüncü bölümün aynısı oluyor. Devam eden sözlerde di yürü yürü de zalimin kızı. Üçüncü bölümün aynısı. Esti acı poyraz ayırdı bizi. Dördüncü bölümün aynısı. Di yürü yürü de muhannet gelin. Üçüncü bölümün aynısı. Ok vurdun sineme yaram çok derin. Dördüncü bölümün aynısı oluyor.